Sıfır beden olacak, çok güzel görünecek, büyük dudaklı olacak, vücut algısı televizyonlarda ve internetlerde göründüğü gibi olacak kaygısı kadınlarda daha fazla var. Erkekler bu konuya bu kadar özeniyor mu? Söyledikleri hayır. Özenmediklerini söylüyorlar, bu kadar önemsemediklerini söylüyorlar. Ama iş gerçeğe geldiği zaman, aksiyona geldiği zaman durum böyle mi değişiyor maalesef. Ne istedikleri, neye sahip oldukları ve neyi aradıkları bazen farklılaşabiliyor. Bu da yine o kişinin kendi sorgulamasında yaşadığı sıkıntılarla alakalı bir şey. Kendini tanımış mı, eşini tanımış mı, ona olan sevgisinden emin mi? Eğer sevgi azalmışsa bu başka bir şeydir. Yine konuşmak gerekir. Evet, bir beden algısı var benim kafamda. Senin evlenmeden önceki bedenin, görüntün, dış görünüşün benim için çok güzeldi, çok hoştu, çok e, sevgiyi de destekleyen bir şeydi. Fakat şu an bunun değişimi bende bazı eksikliklere sebep oluyor. Duygu eksikliğine sebep oluyor. Seni artık eskisi kadar sevemiyorum çok masum bir cümledir. Bunu kurmaktan çekinmemek lazım. Aldatmaktan yüz kere daha masum bir cümledir.